Herkese merhaba. Bugün size evimi tanıtacağım. Ev turu yapacağım küçük bir. Tam olarak ev demek doğru mu bilmiyorum. Biraz yurt, biraz ev gibi. Yurt gibi ortak alanlar var. İşte campfire, bilardo masası, study podlar. Şu an study podlardan birindeyim. Ama aynı zamanda da herkesin kendi böyle müstakil evleri var. Ya da küçük apartman dairelerinde de kalabiliyorlar. Yurttan ziyade daha çok ev gibi. Ama Amerikanlar yurt yerine burada kalıyor genellikle. Bu tarz yapılarda kalıyorlar. O yüzden size küçük bir tur yapmak istedim. Şimdi ilk göstereceğim yer toplam ortak alanlardan biri olan çalışma alanı, yazıcılar vesaire. Sonrasında bilardo masası ve ne bileyim ofisten bedava kahve <laughs> alabiliyoruz, onları falan göstereceğim. Spor salonu vesaire var ama spor salonunu gösterir miyim bilmiyorum. Çok kalabalıksa göstermek istemiyorum çünkü <laughs> kamerayla girmek çok hoş olmaz. Öyleyse şimdi çalışma alanlarını göstererek başlayalım. Daha çok yerin görünmesi için geniş açıya aldım şimdi. Çalışma alanlarında normalde perdeler kapanmıyordu ama birisi anahtarlığını buraya iliştirip perdeyi kapamanın bir yolunu bulmuş. Böyle güzel bir çalışma alanı var. Bu masalardan bu şekilde 6 ya da 8 tane falan var. 6 tane var herhalde. Evet, 6 tane. Televizyonun olması güzel ama televizyonu kullanamıyoruz çünkü ne kablosuz kumandası var ne de HDMI var. Geçen kullanmamız gerekti. Kendi evimizden HDMI getirip kullandık. Ama onun dışında gayet güzel, böyle ferah bir alan. Kapıyı kapatabiliyorsun. Açalım bakalım. Orada biri var. Orada yazıcımız vesaire var. Burada diğer çalışma odaları. Aşağı yukarı hepsi aynı. Şurada mesela şu an birileri var. Ders çalışıyorlar. Burada masa tenisi var. Pek aram olmasa da güzel bir opsiyon. Aynı şekilde bilardo masası var. Burada çekmecesi kapanıyor. Bir de Amerikanların çok sevdiği böyle saçma bir oyun var. Bunun üstünü tuzla kaplıyorlar. Ve diskler nerede? Şuradaki diskleri fırlatıp en uçtan fırlatılması gerekiyor. Şöyle fırlatıp 3 puanda 2 puan oldu mesela şimdi. Orada tutmaya çalışıyorlar. Burası komple ortak alan. İsteyenler burada ders çalışıyor. Bazen oralarda etkinlik falan bir şeyler oluyor. Burada böyle koltuklar var. Pek kullanmadım. Genellikle study podlarda ders çalışıyoruz. Ama böyle bilgisayar işi falan olduğu zaman çalışmak için güzel bir opsiyon. Şimdi de ofisin ana binasına geçelim. Buranın en sevdiğim yerlerinden birisi de Fire Pit. İki tane Fire Pit var yan yana. Ve bu sigaraları atanlar full Türkler bu arada. Yabancılar pek sigara içmiyor da.
Buradan gelip fire pit'i açabiliyoruz. İstediğimiz kadar zamanla. Aynı şekilde havuz da var ama havuzun şu an suyunu yarıya indirmişler. Kış geldiği için havuz kapandı. Şurada küçük bir jacuzzi'msi işte hot tub vardı. Aynı şekilde kış geldiği için bunu da boşalttılar. Ve ateşimiz açıldı mesela şu an. Hani gündüz değil de geceleri özellikle çok güzel oluyor. Soğuk akşamlarda ısınmak için birebir. Spor salonuna şuradan giriş var. Oraya birazdan geçeriz. Size spor salonunu gösterecektim ama şu an içeride bayağı birisi var. Saat de şu an öğleden sonra 4, aslında çok şey bir saat de değil. Yoğun olması gereken bir saat de değil. Ama kalabalık, o yüzden gösteremedim. Şimdi ise sırada ofis binası ve diğer şeyler var. Bir de eve ne kadar yürüdüğümü göstereceğim. Burası ofis binası. Genel olarak işte bütün şeyler burada oluyor. İşte leasing bilmem ne cart curt ama pek işimiz düşmüyor. Az önce bahsettiğim bedava kahve makinesi. Ama bardakları akşam olduktan sonra işte 5'te mi ne kapanıyor ofis. 5'ten sonra alıyorlar bardakları ama kendi bardağınla yine kahve makinesini kullanabiliyorsun. Burada da mail odası var. Şu an mail gelmediği için şifrem yok, o yüzden gösteremeyeceğim ama şu kapıdan girdiğimiz zaman şifreyle açılıyor. Mail geldiği zaman kendi hesabımıza bir şifre geliyor. Şifre geldikten sonra şuradan QR okutup içeri girebiliyoruz. Mail odasını pek beğenmedim açıkçası. Kendi soyadına göre herkesin sıralıyorlar. Buradan da dışarı çıkıyoruz. Herkesin kendi soyadına göre sıralıyorlar ve herkes kendi kargosunu oradan bulmaya çalışıyor. O kısmını pek beğenmedim. Girişi de şöyle. Şimdi eve ne kadar yürüdüğümü göstereceğim. Eğer başarabilirsem bunu timelapse olarak izleyeceksiniz. Başaramazsam da görmeyeceksiniz. Evet, şimdi garaja geldik. Gördüğünüz gibi herkesin böyle iki arabalık kapalı garajı var. Her bir küçük binada 3 katlı ve 4 kişi kalıyor içinde. Burada da bir adet Aston Martin var. Bizim evimiz burası. Geldiğimizde bugün video çekeceğim için garajı temizledim. İki tane giriş var. Ya normal garajdan girebiliyoruz. Şu an olduğu gibi genellikle buradan giriyoruz. Garajın kumandası var. Ama kumandası ellerinde kalmadığı için gelmedi. Buna bastığımız zaman otomatik olarak kapanıyor. Kar geldiğinde özellikle bir ay sonra falan gerçekten işe yarayacak.
Aynı şekilde işte buranın ışığı falan var. Klasik, tipik bir Amerikan garajı. Buradan giriyoruz. Bu katta hiçbir şey yok. Sadece kapıların kilidi, böyle dış kapı kilidi sadece bununla. Türkiye'den farklı olarak anahtar takmamıza gerek yok. Burada biraz çöplerimiz var. Onu geçiyorum şimdilik. Asıl girişi ise binanın burada aslında ama bize uzak olduğu için burayı pek kullanmıyoruz. Çünkü ofis binasından yürürken garaj daha yakın oluyor. Buradaysa asıl girişi var binanın. Evlerin girişi şöyle normalde. Ya bu kapıyı 5-10 kere ya kullanmışızdır ya kullanmamışızdır 2 ayda. 10 kere kullanmamışımdır hatta ben. Neyse, geliyoruz. Benim odam üst katta. Gelir gelmez ilk iş üst kata çıkıyoruz. Aynı zamanda mutfak ve ortak alan da üst katta. <clears throat> Burası mutfağımız. Şu an aşırı temiz değil ve ciddi bir meyve sineği problemiyle karşılaşıyoruz. O yüzden meyve sineği ilacı aldım. Pek işe yaradığını söyleyemem. Geçen gün şu an tavanda mesela küçük küçük nokta nokta görebiliyorum onları hala. Burası mutfak. Tipik bir Amerikan mutfağı. Bu evi kullanmıyoruz çok fazla. Arkadaşımızın evi var. Orada yemek yiyoruz hep beraber ama yakın zamanda burayı da kullanacağız gibi duruyor. Küçük bir balkon var. Gayet sevimli ve tatlı. Manzarası şu şekilde. Üst kattaysa şurada çamaşır makinesi var. Yanındaysa kurutma makinesi var. Şöyle biraz zoom yapayım hatta. Ve iki tane daha oda var. Orayı göstermeyeceğim şu an. Fırfırın olması çok iyi bir şey. Yazın özellikle mesela şu an meyve sineği zehrini sıktıktan sonra bunu açtım. Camı da açtım. Güzel bir şekilde hava sirkülasyonu oluyor. Herkesin kendi evinde televizyon var. Bu yurdun verdiği bir şey. Bizim değil. Para vermedik. Bu da güzel bir detay. Bazılarının büyük, bazılarının küçük televizyonu var ama yine de bedava. O yüzden gayet iyi. Evde çok fazla dolap var. Her odada, her katta bir sürü dolap var. Mesela burada kullanmadığımız boş bir dolap. Bir tane araba cam suyu var. Aynı şekilde burada da burayı kullanıyorum aslında. Şunlar benim. Geçenlerde 2 dolara şöyle bir beyzbol topu ve eldiveni almıştım. İşte bu tarz ıvır zıvırları odama koymak istemediğim şeyleri genelde buraya koyuyorum.
Ve bence geçen sene arkadaşlarımın kaldığı yurtta, bunu 0.5'e alıyorum daha iyi görünsün diye. Geçen sene arkadaşlarımın kaldığı yurt da böyle villa tipiydi ama onlarda ortak tuvalet yoktu, misafir tuvaleti. Burada misafir tuvaleti de var. Şöyle küçük basit bir tuvalet. Hani pek kullanılmadığı için biraz iğrenç olmuş hatta, ben buraya <laughs> bayağıdır girmemiştim. Burada da ben varım. Şimdi ise benim odama giriyoruz. Ha bu arada giriş katın ve bu katın termostatı burada. Üst katın ise kendine ayrı bir termostatı var. Yani biz 69 derece yapmışım şu an mesela. Bunu 70 yapalım. Ve heat'i alalım atıyorum. Ya da 68 olsun, sıcak zaten hava. Üsttekiler mesela 72 yaptığında bizimkini etkilemiyor. Bu gerçekten çok iyi bir olay. Hemen kapıyı açalım. Evet, burası da benim odam. Odam ilk geldiğimde çok şeydi, böyle boş geliyordu bana. Çünkü bir yatak başlığı ya da hani yatağın arkasında herhangi bir şey yok. Kafamda doğrudan duvara temas ediyordu. Hem oda çok boş göründüğü için hem de onu sevmediğim için böyle bir duvar halısı diyorlar buna. Ondan aldım. Çok ucuzdu bir de. Hani 12 dolar falan da. Dünya haritası biraz böyle şey, hoş bir hava kattı odaya. Burada çalışma masam var. Çalışma masasının hemen yanında çöp kutusu. Onun yanındaysa plastik şişeleri attığım bir poşet var. Çünkü suları aldığımız zaman her bir su için 5 cent şey veriyoruz. Geri dönüşüm parası. Onun dışında böyle bir çalışma masam var. Bunu ben aldım sonradan. Şöyle güzel bir masa lambası. Genellikle ya burada ya da study pod'da çalışıyorum. Onun dışında burada ne var başka ilginç? Motor enjektör temizleyici var. Geçenlerde arabama <laughs> kötü yakıt aldığım için enjektörleri tıkanmıştı. Sonrasında çelik kitabım var. Hesap makinesi, kalemlik, okul ıvır zıvırları, fıstık ezmesi. Sonracığıma burada bir alarm var. Ama bu standart bir alarm değil. Buna alarm kurduğum zaman aynı zamanda yatağı da titretiyor. Burada küçük bir, şöyle çekiştireyim. Şurada görüyorsunuzdur. Bu da bir anda titremeye başlıyor ve uyandırmış oluyor beni. Masa lambası, masa lambası diyorum. Yatak ucu lambası. Şarj cihazı, kablosuz şarj cihazı. Bunu da açayım şöyle. Suları genelde yatağın altına koyuyorum hemen ulaşması kolay olsun diye gece susarsam. Kablo dağınıklığından hiç hoşlanmam. O yüzden mesela kabloları bunun arkasına böyle daha az görebileceğim bir şekilde itelemeye çalıştım. Başka ne var? Burada bir giyinme odam var. Giyinme odası gerçekten güzel. Sardı açıkçası. Valizlerimi falan buraya depolamış oldum hem de hani bolca alan. Onun dışında burada çok gösterebileceğim bir şey yok herhalde.
Şurada tuvaletim var. Tuvalete geçmeden önce şurayı göstermek istiyorum. Bu açalım bakalım. İlk çıkan AirPods. Bunu netleyebiliyor muyuz? Görünüyor mu şu an? Şöyle yapsak daha iyi olur. İlk çıkan AirPods Nano 6. İlk çıkan değil de AirPods Nano 6. Ve bunu böyle küçük bir şeye çevirdim. Eski Macintosh bilgisayar gibi bir küçük dekoratif saate çevirdim. Bunu <laughs> bayağı seviyorum. Burada bir hava nemlendiricim var. Sadece termostatla klimayla ısındığı için ev hava inanılmaz kuru oluyor. Özellikle kışın ve buranın kışı bitmiyor. Bu gerçekten olmazsa olmaz, yoksa burnum kanıyor, bir şeyler oluyor. Ama ne yazık ki bozuldu bu. Ve garantisi geçtiği için de tamire veremeyeceğim. Son olarak burada tuvaletim var. Küçük bir işte küvet, banyo, tuvalet, bidet, lavabo. Burada ıvır zıvırlar. Şurada tırnak makas seti, kulak çubukları, ben. Bunu geçenlerde aldım. Ancak hiç memnun kalmadım. Raid'in meyve sineği için yaptığı böyle ışığa geliyorlar. Zehirli bir şey de değil. O yüzden hani kendi geldiğim bir yerde hani tutabileceğim bir şey. Bir de burası kapalı, hani havalanmıyordu. O yüzden buraya ilaç sıkmak istemedim. Burada küçük yapışkanlı bir bant var şöyle. Sinekler de buraya konup mavi ışığa gelip buna konup ölecek sözüm ona. Ama hiç işe yaramadı. Ve ben de burayı <laughs> ilaçladım sonrasında. Şu an çok fazla yok herhalde meyve sineği. Burayı 0.5'ten de çekeyim aslında, daha geniş gözüksün. Öyle. Ev turumuz bu kadar. Size göstermediğim kısımlarda da üst katta birkaç tane daha oda var. İşte iki oda, iki de şey var herhalde. İki tane de depo var. Böyle küçük depo odası var. Onun dışında bir de çamaşır makinesi, kurutma makinesi. Onlar fix yani, çok gösterecek bir şey yoktu orada. Evim böyle. Son olarak da camı açıp dışarı manzarasını gösterebilirim. Karşıdaki Aston Martin'in arabayı çalıştırma sesi buraya bayağı geliyor. V8 gürül gürül. Şöyle camı açalım. Bu arada burada camlara böyle küçük bir kilit koymuşlar. Şu turuncu şey. Bunu kaldırmadan, yani indirmeden camı kaldıramıyorsunuz. O biraz saçma olmuş. Pek beğenmedim. Burası da evin dışarı manzarası. Pek bir şey görmüyor işte. Küçük ağaçlar. Şuradan daha mı iyi görünür? Cam pis değil bu arada. İki katmanlı cam arasına hava almış. İçi böyle buhar buhar olmuş. Onun dışında ev bu kadar. Ev turumuz bu kadar.
2 aydır ev videosu çekemedim çünkü ev çok pisti. Bizden önceki kalanlar leasingini yeniledikleri için evin sadece yani bizim kiraladığımız odaları temizlediler. Ortak alanlara dokunmadılar. Buzdolabı pisti, bulaşık makinesi pisti. Bulaşık makinesinin içinde mesela tabak çanak unutmuş önceki sene kalanlar. Ve hani aylardır o şeyler temizlenmediği için içi küflenmişti falan. Evi çekip çevirmemiz biraz zaman aldı. Bir de derslerin yoğunluğu vardı. Onu da ekleyince uzunca bir süre çekememiş oldum videoyu. Öyle. Kapanış olarak sağlıcakla kalın. Bu kadar.